Evet, şu anda yine çok özel bir yerdeyiz. Burası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Uhud Harbi'nde ilk yaralandığında getirilmiş olduğu mağara. Gerçekten burası cennetten bir köşe gibi kokuyor. Bakın Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam dayandığı şöyle kayada gösteriliyor. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk defa oturtturulmuş ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Uhud'un arkasındaki mihras dediğimiz kuyulardan getirdiği suyla yüzü gözü yıkanmış ve burada biraz istirahat ettikten sonra daha sonra Uhud'daki dağa çıkarıldığı söyleniyor. Dağ yarığına çıkarıldığı söyleniyor. İşte burası Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ilk getirildiği mağaracık. Evet, bu görmüş olduğunuz Uhud'daki dağ yarığı da işte az önce göstermiş olduğumuz mağaradan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya getiriliyor. Hatta Hazreti Talha radıyallahu anh Efendimizin sırtına alarak buraya çıktığı söyleniyor. Şu anda bakın onun girişinde bir beton dökülmüş. Tabii biz o beton dökülmeden önce oraya girmiştik iki bin on bir yılında. iki bin on iki yılında o beton döküldü oraya. Orada da gerçekten az önce hissettiğimiz kokunun daha kat kat fazlası vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii bu mağaraya çıkarıldığı zaman ashab-ı kirama da çekilme emri vermişti. Çünkü savaşta en önemli tedbirlerden birisi de orduda çok telefat olmadan orduyu zarardan kurtarıp geri çekilmektir. O yüzden Efendimizin bir savaş tedbiri olarak genelde karargahını hep dağların önüne koyuyordu. Yani herhangi bir sıkıntı olduğu zaman ordu rahatlıkla geriye çekilebilsin ve kendilerini güvene alabilsinler diye. İşte bu dağa çıkarıldığı zaman Efendimiz orada istirahat ederken müşrikler buraya kadar atlarıyla geldiler. Hatta onların içerisinde e, Übey bin Halef Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldürme maksadıyla buraya gelmişti. Uhud Harbi'ne dört kişi sırf Efendimiz'i öldürme maksadıyla haşiye gelmişlerdi. Bunlardan birisi Übey bin Halef, abisi Ümeyye bin Halef Bedir Harbi'nde öldürüldü. Birçok yakınları öldürüldü. Ee, sonra Kureyş'in şanlı, çok övdükleri süvarisi İbn-i Kamiya, daha sonra Ebu Şihab adında bir müşrik ve Utbe bin Ebi Vakkas adında yine başka bir müşrik Efendimiz'i öldürmek maksadıyla bu Uhud'a gelmişlerdi. İşte onlar Efendimiz'i zaten yaralayanlar da birçoğu bunlar olmuştu. İbn-i Kamiya ve Ebu Şihab Efendimiz'e taş atan, onun mübarek dişini kıran, alnını yaralayan bu müşrikler olmuştu çoğunlukla. Ve Efendimiz'in zırhına yetmiş seksen darbe geldi ve Rabbimizin onu muhafaza ettiği söylenir. İşte bu haldeyken Übey bin Halef geldi dağın eteğine ve dedi ki ya Muhammed neredesin dedi, seni öldüreceğim dedi. Sahabe-i kiram diyorlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir anda celalle kalktı. Hemen yanındaki birisinin eline harbesini aldı. Yani bizim mızrak dediğimiz şeyi aldı ve Übey bin Halef'e yöneldi. Ey müşrik dedi, işte buradayım dedi, sen neredesin diye söyleyince Übey bin Halef bir anda korku kaplıyor ve atını hemen geri doğru sürmeye başlarken Sahabe-i kiramın şehadetiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam şu tepeciğin eteğinde o müşriğe elindeki harbeyi, mızrağı fırlatıyor ve komple zırh giymiş olduğu halde şöyle boğazının kenarından o zırh onu sıyırıp geçiyor. Orada bir kanama hasıl oluyor ama müşriklerin içerisine döndüğü zaman Übey bin Halef diyor ki Muhammed beni öldürdü diyor. Yani diyorlar ki nasıl seni öldürebilir? Şu kadarcık bir yarayla ölmezsin ki deyince ben bir zaman Mekke'deyken şu atın üzerindeydim. Muhammed'e dedim ki ya Muhammed dedim, ben bu atı her gün darıyla besliyorum. Bir gün seni bu atın üzerinde öldüreceğim dediğimde o da bana diyor ki ey müşrik, inşallah bir gün ben seni o atın üzerinde öldüreceğim dedi. Biliyorsunuz Muhammed'in her sözü doğrudur diye o halinde bile Efendimizin emin oluşunu bakın takdir ediyor müşrik olduğu halde. Ve eğer o bana tükürse bile ben mutlaka öleceğim dedi. Gerçekten de Übey bin Halef o aldığı yarayla buradan Medine Mekke'ye dönerken Hamratül Esed denilen mevki geçtikten sonra o yarası açıldı, kanadı ve o müşrik de orada Efendimizin tıpkı söz verdiği gibi geberdi, cehennem çukuruna yuvarlanıp gitmiş oldu.